Eteration kariyer yolculuğunda sana ne gibi fırsatlar sundu?
Biz aslına bakarsanız soyut bir değeri somutlaştırmaya çalışıyoruz. Bizim projelerimizde kimse bizden daha fazla mücadele edemez. Fırsat mı? Al işte buradayız yani. İş yapmaya çalışıyoruz, iyi yapmaya çalışıyoruz. Bunu benimle yapabilirsin, bizimle yapabilirsin, bunu Eteration'la yapabilirsin. Merhaba, ben Burak Sağlam. Eteration'da Proje Yönetim Ofisi yöneticisi olarak çalışıyorum. Işık Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümünden Marmara Üniversitesi Mühendislik Yönetimi bölümünden mezun oldum. Project Management Professional, PMP sertifikası ve ACP, yine PMI'den alınmış ACP sertifikasına sahibim. Temelde yapmış olduğumuz şey departman olarak projelerimizin iyi yönetilmesi, iyi analiz edilmesi ve iyi test edilmesi için proje yöneticisi, iş ve sistem analisti, test mühendisleriyle birlikte uluslararası standartların aslında şirket içerisinde uygulanması faaliyetlerini yürütmeye çalışıyoruz. Proje yönetimi PMI, IIBA iş analizinde ve ISTQB ile süreçlerimizi entegre ederek proje yönetim faaliyetlerimizi, analiz faaliyetlerimizi ve test faaliyetlerimizi en iyi şekilde yapma odaklı olarak müşterilerimize ve takım arkadaşlarımıza uygun yönetim, uygun analiz ve projelerimizin test süreçlerini iyi yapmaya gayret eden bir ekibiz.
Eteration'da okul çalışan olarak başlamıştın. PMO pozisyonuna kadar uzanan kariyer yolculuğun nasıl ilerledi?
<laughs> Benim için aslında çok kısa bir süre, yani geriye dönüp baktığımda çok kısa bir zaman dilimi gibi geliyor. Çünkü zaman o kadar hızlı aktı ki aldığım şeyin lezzetinden olsa gerek. Anlatılması çok güç bir tarif. Sebebi şu, yöneticilerimizden Erdem Seherler proje yönetimi alanında ders veriyordu. Oradaki dersteki başarı durumuna istinaden Eteration'da staj yapma, okullu çalışan olarak başlama fırsatı elde ettim. Okullu çalışan olarak başladığımda en temel faydalarından bir tanesi teorik olarak öğrenme sürecimin pratikte de uygulama fırsatı bulabilmemdi. Çünkü okulum henüz bitmemişti. Bir yandan devam ederken buradaki süreçlerin içerisine de gerçek hayatta öğrendiğim şeylerin nasıl uygulandığını da deneyimleme fırsatı elde ettim. Bu yolculuktaki en önemli başlangıç da şu benim nazarımda. Eteration'a başladığımda bir kalıp veya bir paternin içerisinde başlamadım. Yöneticilerime ve kurumuma çok teşekkür ederim bu anlamda. Çünkü içeri geldiğimde beni bir mühendis adayı olarak görüp yazılım mühendisinin bir yazılım geliştirme yaşam döngüsünde alabileceği rolleri deneyimleme fırsatı buldular. Hasan Kalkan o zaman benim yöneticimdi, proje yöneticimiz birlikte. İlk projemde onunla çalışmaya başladım. Kendisinden de çok şey öğrendim. Onunla birlikte farklı rol ve sorumlulukları deneyimleme fırsatı buldum. Ve bir gün olsun, bir an olsun o deneyimlemeyi yaşarken zorluk veya güçlük çıkarmadı. Ben ilk development'la başladım. Bir süre development yaptım. Ya Hasan abi ben şunlara da ilgi duyuyorum vesaire. Hadi gel sen de. Beraber gittik, proje yönetim toplantılarına dahil olduk. Hasan abi ben bir de testi göreyim. Ben bir süre test yaptım vesaire. Bu mesleki Yolculuğumun başlangıcında yaptığım, okuduğum teorinin pratikte nasıl olduğunu anlayabilmem için aslında tüm fırsatları deneyebilme imkanına sahip oldum. Böyle başlayınca kendimi daha iyi tanıma fırsatı edindim. Yani çok başlarda bunu yaptığınızda kariyerinizle ilgili daha iyi adımlar atabiliyorsunuz. Bu deneyimin benim kariyer planlamamda çok büyük faydası oldu. Buradan proje yönetim alanına ilgimin olduğunu keşfettim. Bu alanda zaman harcadığımda çalışıyormuş olmak için değil ama keyif aldığım bir şey olduğunu fark ettim. Dolayısıyla bunun üstüne çıkmak, bunun üstüne yapı inşa etmek çok daha kolay oldu. Akabinde proje yönetimi alanında tek başıma bana atanmış bir projeyle proje yönetimine başladım. Ciddi bir ekiple, ciddi bir projede, ciddi bir kurumda iyi bir iş yapmaya gayret ettik. Akabinde tekrardan başladım. Yine sigortacılık sektöründe çok önemli bir projeyle devam ettim. Sonrasında sertifikalarımı da alarak proje yönetim ofisi yöneticisi olarak terfi veya işte rol ve sorumluluk anlamında görevlerimiz değişti. Ve bugün de görevime o günün başlangıçtaki etkisiyle devam ediyorum aslına bakarsanız.
Eteration kariyer yolculuğunda sana ne gibi fırsatlar sundu?
Teşekkürler, aslında çok güzel bir soru. Bu soruyu şöyle cevaplayayım. O kadar güzel bir kültürle burada bunu yapmaya gayret ediyoruz ki bu fırsatları. Eteration kurumunun yöneticileri, yani Eteration'ın kültürü bunun fırsat olarak reklamını bile yapma gayreti içerisinde değil. Çünkü DNA'sının içine işlemiş durumda. Neyden bahsetmeye çalışıyorum? Birincisi öğrenme ve bu öğrendiğini uygulamaya sokabilme fırsatı. Biz biliyoruz ki İnsanlar teorik olarak bu işle ilgili okuldan bir eğitim alsalar bile içeri geldiklerinde on the job training, o iş üzerinde deneyim yapıp o teorinin nasıl uygulandığı ile ilgili tecrübe edinmesi gerek. Birincisi kesinlikle ve kesinlikle bu. Bilmediğin için herhangi bir tepkiyle karşılaşman olanaksız burada. Öğrenmelisin, öğrenebilmelisin ve kendini geliştirebilmelisin. En temel gördüğüm şey bu. Bilmediğimi biliyorlardı ve ben de şu kaygıyla hiç çalışmak durumunda kalmadım. Ya şirketler tecrübeli insanlar arıyor. Hayır, Eteration bunun dışında bir kurum. Eteration burada insan yetiştirilebildiğini, bu sektöre önemli insanlar kazandırabiliriz. İlla çok harika, mükemmel üniversite vesaire olmasına gerek yok. Bizlerin de bu gelişim yolculuğunda sadece dönüp kendi içimize bakıp çalışmamız gerektiği özgüvenini, yani daha okullu çalışan programın bitmeden farkına varmıştım. İkinci en önemli özelliklerinden bir tanesi ise farklı proje ve farklı rol ve sorumluluklar. Eteration'a girdiğimde arkadaşımla oturuyoruz. O sigortada çalışıyor. Ben finansta. Ben bir bakıyorum R&D tarafında Ar-Ge süreçlerinde bambaşka bir proje yapıyoruz. Yine arkada bambaşka arkadaşımız finansta daha nitelikli, daha alanına girmiş farklı bir proje yapıyor. Yani özetle şunu anlatmaya çalışıyorum. Farklı endüstrilerde, farklı sektörlerde projeler vardı ve yazılım geliştirme yaşam döngüsü içerisinde bulunan rol ve sorumluluklar vardı. Bu rol ve sorumlulukları da deneyimleme fırsatı edindim. Yani Eteration'ın bir role, o projenin bir role ihtiyacı var. Sen de bu olacaksın diretmesini hiçbir gün görmedik. İnanın hala da okulu çalışanlar değil, çalışanlar olarak da görmüyoruz.
Eteration'da proje yönetim süreçleri nasıl işliyor?
Çok güzel bir soru yine. Teşekkürler. Şöyle anlatalım. Okullu Çalışan programının da ötesinde. Sorumluluk ve güven. Biz Eteration olarak içerideki arkadaşlarımızın ilgili işleri yapabileceklerine dair güven ve onların oradaki sorumluluğu durumdan iş çıkarma, yani vaziyetten iş çıkarma gibi dürtülerin olduğuna inanıyoruz. Eteration bu Okullu Çalışan programında da devamında da arkadaşların temel hissettiği içgüdü, içgörü bu olduğuna inanıyorum ben. Proje yönetimi alanında da biz sadece PMO departmanını proje yönetimi gibi düşünmeyelim ama ben ilk buna cevap vereyim, diğer ikisini de bağlayayım. Uluslararası standartlarda bu işi yapmaya gayret ediyoruz. Çünkü bu bir tabiri caizse asistanlık işi değil, bu bir liderlik işi. Biz soyut olan bir işi somutlaştırarak yönetilebilir olduğunu ispatlayıp hedeflerine uygun bir şekilde gittiğinden işbirliği içerisinde olduğumuz insanları haberdar ediyor olmamız lazım. Dolayısıyla PMI dediğimiz Project Management Institute bir kitap yayınlamış. Project Management Body of Knowledge. Örnek olarak, kılavuz olarak aldığımız kitap budur. İçerisinde projenin tanımından tutun, proje yönetiminin içerisindeki başlıklar, kapsam, zaman, risk, quality, resource, communication, stakeholder, procurement, 10 tane temel, 3 tane giriş başlığı var. Bu başlıklarda biz aldığımız projeleri başından sonuna kadar yaşam döngüsü içerisinde süreç kılavuzuna uygun bir şekilde doğru tekniklerle, ihtiyaca uygun tekniklerle boğmadan, sıkmadan teslim etmeye, bunu da çalışan arkadaşlarımızı, proje ekibimizi memnuniyet dengesini koruyarak yapma gayreti içerisindeyiz. Yeni teknolojilerle, yeni gelişen alanları da süreçlerimizi entegre ederek işimizi daha iyi yapabilir miyiz? Daha güzel yapabilir miyiz? Kendimizi geliştirebilir miyiz? Hızımızı arttırabilir miyiz? Performansımızı iyileştirebilir miyiz? Bu bakış açısıyla projelerimizi yönetmeye çalışıyoruz.
Bir PMO olarak ekiplerle ve projelerle nasıl etkileşimde bulunuyorsun?
Teşekkürler. Şimdi iletişim bizim işimizin çok önemli bir parçası. Temeli de şu. Biz aslına bakarsanız soyut bir değeri somutlaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim paydaşlarımızın aklında bir fikir var. Pazarda bir ihtiyaç görüyorlar ve burada böyle bir sistem olması gerek tanımı yapmaya çalışıyor. Fakat o günün şartlarında baktığında kendisi de tanımı tam yapabilir durumda olamayabilir. Dolayısıyla bu bir risk. Yani biz projelerle etkileşime geçerken projelerle etkileşime geçmiyoruz aslında. İnsanlarla etkileşime geçiyoruz. Biz bir değer üretiyoruz. Bu değeri insan için üretiyoruz. Kiminle üretiyoruz? İnsanla üretiyoruz. Bizim iletişim için kullandığımız araçlar farklı farklı araçlar olabilir. WhatsApp, telefon konuşması, birebir veya yolda geçerken yürüme etkinliği, ne dersen de. Ama temelde yapmaya çalıştığımız şey değer üretmek. Değer üretmek için o projenin yaşam döngüsü içerisindeki durumunu iyi aktarabilmemiz lazım. İyi aktarabilmemiz için bireylerle iyi etkileşimde bulunmamız lazım. Yani iletişimi iyi yapabiliyor olmamız lazım. İnsanlarla etkileşimde bulunurken onların mevcut işlerinin durumlarını iyi anlayıp Bu gidişatı iyi analiz edip iyi raporlayabilmemiz gerekiyor. Temelde yapmaya çalıştığımız şey de hem yazılı hem de sözlü. Yaparken ya en büyük şeylerimizden birisi de budur. Söz uçar yazı kalır. Yaptığımız iletişimin yazılı olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ekiplerimizle, paydaşlarımızla iletişimde bulunup projenin kısıtlarını, varsayımlarını iyi anlayıp, risklerini iyi anlayıp ifade edebilmek için. O yüzden hani projelerde etkileşim, iletişim gibi düşünmeyelim ama insan için insanla ürettiğimiz değerin durumunu iyi gözlemleyip iyi gösterebilmemiz, değişen şartlara iyi adapte olması için temelde iletişim en büyük sanatımız.
Yapay zeka ve otomasyon PMO süreçlerini nasıl etkiliyor?
Ha, süper. Şimdi bunu şöyle anlatmam lazım size. Bu bir değişim meselesi aslına bakarsan. Bu değişimi de bir seviye üste çıkayım, öyle izah edeyim. 20 sene geriye gidecek olursak yaptığımız işte bir devrim yaşandı. Farkındayız veya değiliz. Biz bunu tabii <laughs> şimdi tecrübe edip öğrenmeye çalışıyoruz. Neydi o devrim? Bundan önce endüstriyel diye tabir edilen işler vardı. Daha yaptığınız işin kök saldığı ve çok değişmediği işler. Başlangıçta ve bitişte verimlilikler yaşansa da zamansal anlamda işin yapış şeklinin değişmediği. Fakat bizim yaptığımız işte knowledge iş gibi bir ihtiyaç ortaya çıktı aslına bakarsanız. Yani daha soyut işler yapmaya, daha bilgiye ihtiyaç duyan işler yapmaya başladı. Bu durumda yeni beceriler gerektirdi. Bu becerilerin zamanla olan etkisi işte bugün bizler olarak ortaya çıktık veya yeni gelen, alttan gelen kuşak olarak ortaya çıktı. Yapay zeka bizim iş yapma araçlarımızdan birisi olacağı kesin. Hatta oldu da. Peki biz bununla ne yapıyoruz? Proje yönetimi alanında PMI'nin içerisinde belirli tool'lar ve eğitimlerle zaten desteklenmeye başladı. Her tarafta konuşulan desteklerle üretilmeye başlandı. Ama benim temelde gördüğüm birkaç tane nokta var. Projelerin raporlanması, projelerin varyans ve trend analizlerinin yapılması ve veya belirli soruların sıklıkla aynı cevapların verildiği o agentlar üzerinden herkese eşit mesafede verilebileceği, herkes için üretilmesi alanlarında proje yönetimi alanında kıymetli olacak. Çünkü proje yönetiminin temel sorumluluklarından bir tanesi yönettiğim bir şeyin başında bir baseline var. Sonra kıyaslama yapmaya başlıyorsun gün geçtikçe. Zamanın neresindeyim? Kapsamın neresindeyim? Bütçenin neresindeyim? Yani ne kadar para harcadım? Ne kadar iş bitirdim? Ne kadar daha işim var? Bu böyle giderse yetişecek miyim? Yetişmeyecek miyim? Dolayısıyla biz AI ile gördüğüm noktalardan bir tanesi bu. Eğer doğru dataları doğru araçlarla üretebilirsek bunları çok iyi analiz ederek raporlayabileceğimizi anlık göstergelerle yorumsuz, fact olarak, gerçek olarak gösterebileceğimizi düşünüyorum. Bunun yanında bazı üretmeye çalıştığımız iş ve sistem analizinde, test otomasyonu alanında çıktılar mevcut, diyagramlar mevcut. Hali hazırda da üretilmeye başlandı. Yazmış olduğunuz Software Requirement Specification dokümanının Use case modellerini, sekans diyagramlarını çok hızlı şekilde üretebilen araçlar var. Dolayısıyla üretmek için daha fazla zaman harcadığımız assetleri üretebildiğimiz tool'lar oluşmaya başladı. Dolayısıyla temelde düşündüğüm şey şu, departmandan ziyade yapay zeka insanların yerini değil ama yapay zeka kullanan insanlar kullanmayan insanların yerini alacağını görebiliyorum. Proje yönetimi alanında bunları yapabileceği alanlar var. Hali hazırda ürünler var. Zaten bunları kullanmaya başladık ve bunları artarak devam edeceğini görebiliyorum.
Eteration'da işte burada çalışmalıyım dediğin an ne zamandı?
Eteration'da çalışmaya başlamadan önce şu soruyu sormamız lazım. Yani çalışmalı mıyım, çalışmamalı mıyım? Eğer bu sorunun cevabı çalışmalıyım çıkıyorsa dönüp bunun altına daha farklı parametreler ekleyerek karar vereceğiz. Şimdi çalışmalıyım kararını verdikten sonra edindiğim, okuduğum bir meslek var. Dolayısıyla mesleğimde işimi yapmak istiyorum ya da istiyor muyum? Soru işareti koydum. Şimdi karar verdikten sonra eğer aklınıza ilk gelen şey maaşsa bunun karşılandığı çok fazla iş bulabilirsiniz. Fakat eğer koyduğunuz işin karşısına bir amaç koyduğunuzda siz daha üretken ve oradan daha fazla zevk alan biri haline dönüşüyorsunuz. Bu benim inancıma göre. Şimdi bu parametreler böyle çalışmaya başladığında ben bana sadece maaş katkısı yapan bir kurumla değil, bana güvenen, bana sorumluluk veren, gelişimimi destekleyen, ihtiyacım olduğunda yanımda olan, eğlenmeyi birlikte yaptığımız, sorumluluğu birlikte aldığımız, işi birlikte yapmaya gayret ettiğimiz bir kurumla yapmayı arzularım. Çünkü bu beni daha üretken ve daha fazla değer üretmeye zorlar.
PMO olarak en gurur duyduğun veya en unutulmaz anın nedir?
Süper. Bu sorunun cevabı kesinlikle anlar topluluğudur. Gurur duymak demek bir babanın çocuğuyla, benim de çocuğum var, 2 yaşını geçti biraz. Daha iyi deneyimleme fırsatı buldum. Bir baba çocuk ilişkisi gibi. Yani bir baba çocuğuna baktığında an olarak değil, sadece mezuniyetinde değil, devamlılık arz eden bir şey. PMO için gurur da bence böyle bir şey. Çünkü PMO demek şu demek: projeleri başlat, projeleri planla, projeleri yürüt, projeleri izle, projeleri teslim et. Baktığınız zaman proje süreçlerinin içerisindeki adımlar. PMO da projelerini teslim ettiğinde, paydaşlarına buradaki değeri üretip verdiğinde, paydaşlar bu değerden memnun olduğunda, takım bu işi icra ederken keyifli hissettiğinde, sanatını icra eden bir sanatçı gibi orada bulunmaktan keyif aldığında, o projeyi icra eden paydaşların hepsinin projenin yürütülmesinden, projenin değişiklikleri olan tepkisinden, risklerinin yönetilmesinden, raporlanmasından, buradaki memnuniyet dengesini kurduğunda proje yönetiminin gurur kaynağı artarak devam eder. Şöyle örnekleyeyim. Yerin altından çıkan bir su kaynağı düşünün. PMO bu az önce anlattığım konular arttıkça oradaki su kaynağı daha fazla su vermeye başlar. Azaldıkça daha az vermeye başlar. Benim için bir an değil, anlar topluluğu süreklilik arz eden bir şey. Biz işimizi doğru yapıp paydaşlarımızı memnun edip teslimatlarımızı sağladığımızda ve bunu ekiple birlikte kutlayabildiğimiz anlar çok kıymetli ve gurur duyulan anlar diyebilirim. Ama o yolu yürümek de bir o kadar doğru yürümeye çalışmak. En önemlisi de bu olsa gerek. İşin etrafından dolanmamaya çalışmak, bazı non-etik olan konuları işin içine dahil etmeyi hiç hatırlamamak, hiç bilmemek, öğrenme gayretinde bulunmamak, işini doğru yapmaya çalışmak, doğru işi yapmaya çalışmak tabii ki PMO için, özellikle benim için gurur kaynağı diyebilirim. Bu kaynağı arttırmaya sebep olan başlıca etmenler.
Eteration'da kariyer yapmak isteyen yeni mezunlar veya okullu çalışanlar için en büyük önerin ne olurdu?
Ben şöyle söylüyorum yeni gelen arkadaşlarıma, bizimle birlikte çalışacak, çalışma adayı olan arkadaşlara, okulu çalışanlara. Bir okul okudunuz, bu okulu okurken belirli bir zamanı geride bıraktınız. Yaptıklarınız ve yapmadıklarınızla. Yaptıklarınızın faydalarını alacağınız gibi yapmadıklarınızın da etkilerini hissedeceksiniz. Birincisi bu. Bunun farkında olun. Dolayısıyla eğer geriye dönük eksikleriniz varsa tamamlamalısınız. İkincisi, biz projeleri yaparken soyut bir iş yaptığımızı unutmamalıyız. Bizim projelerimizde kimse bizden daha fazla mücadele edemez. Kendi projelerimde, proje yöneticilerime, takım arkadaşlarıma söylediğim ilk cümle bu olur. Okulu çalışan arkadaşlarıma da söylediğim en önemli cümle, en önemli alan şu. Arkadaşlar, sizin hayatınızda kimse sizden daha fazla mücadele edemez. Sen öğrenmek mi istiyorsun? Öğrenmelisin. Sen çalışmak mı istiyorsun? Çalışmalısın. Sen kendi işini iyi yapmak mı istiyorsun? Yapmalısın. Bunun için ne lazım? Fırsat mı? Al işte. Buradayız yani. İş yapmaya çalışıyoruz, iyi yapmaya çalışıyoruz. Tek yapman gereken kendi kendini yönetebilir bir insan olarak etkiyi hissetmen ve hissettirebilmen. Baktığında ikincisi de şu olabilir. Siz artık genç takım oyuncusu değilseniz A takım oyuncusunuz. Bu şu demek. Bundan önce üstünde bir sorumluluk vardı. Bu sorumlulukla yaşıyordun ama dönemde 6 ders, okulunun ayarladığı veya senin ayarladığın yurt, ev, bu derslere gidip gelmek, eğer bu şartlarda devam ettiysen şu anda sen A takım oyuncusu olacaksın. O yüzden kapasitenizin kapaklarının olmadığını, üstünde bir cam tavan olmadığını, bu kapasite için tek yapman gereken şey onu zorlamak olduğunu düşünmeni ve çalışmaya başlamanı, kendini geliştirmeye başlamanı, pratik etmeye başlamanı ve o becerileri öğrenmeye başlamanı Bekliyorum. Bununla birlikte sorumluluklarınız artacak. Bu sorumluluklar altında ezilmemek için yönetmeyi bilmen lazım. İşini yönetmeyi bilmen lazım. O değeri üretmeyi bilmen lazım. Bunun için de çalışma pratiği, disiplini gerekiyor. Bu da ikinci konu. Üçüncü ve son olarak ise siz artık yazılım mühendisi, bilgisayar mühendisi, A mühendisi veya B mühendisisiniz. Bizim yapacağımız iş yazılım. Dolayısıyla bana kullandığınız bir yazılım söyleyebilir misiniz? Uygulama. Çoğu arkadaşımdan sosyal medya uygulamasını duyuyorum. Instagram, Facebook, işte Twitter vesaire. Bu sefer diyorum lütfen önünüzdeki bilgisayarı veya tableti veya telefonu açıp developer.facebook, developer.instagram yazarak girer misiniz diyorum. Girdiklerinde karşılarına bambaşka bir dünya çıkıyor. Siz artık bu dünyanın oyuncususunuz. Artık bir üretici durumuna geçmiş oluyorsunuz. Daha fazla üretken ve daha kıymetli yapacak. Bunları da yaparsanız siz en iyi versiyonunuza ulaşmanız için alan açılacak. Bunu nerede yapacaksın? Bunu benimle yapabilirsin, bizimle yapabilirsin. Bunu Eteration'la yapabilirsin. Çünkü Eteration bunu ilk kez yapmıyor.